Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Washington'da Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la gerçekleştirdiği görüşme, Türkiye-Amerika Stratejik Mekanizma toplantısı çerçevesinde önemli konuları içermekteydi. Görüşme kapsamında bölgesel ve küresel sorunlarla enerji konuları ele alındı ve her iki ülkenin stratejik mekanizması hakkında ortak bir açıklama yapıldı. Açıklamada savunma sanayi ve ekonomik işbirliğine vurgu yapılırken dikkat çeken bir nokta da Türkiye ve Amerika'nın terörle mücadelede istişaresinin yeniden başlaması oldu. İki ülke, ulusal güvenliklerini tehdit eden terörizme karşı işbirliğini artırmak amacıyla terörle mücadele istişarelerini yeniden başlatma kararı aldı. Ayrıca taraflar Gazze'deki çatışmaya dair ortak adımlar atılması ve insani krizin derhal ele alınması konusunda taahhütte bulundu. Savunma sanayinde işbirliği de vurgulanan konular arasında yer aldı. Taraflar iki ülkenin savunma sanayi işbirliğini ilerletme fırsatlarını değerlendireceğini duyurdu. Hakan Fidan görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Suriye'deki terör örgütünü destekleyen Amerika'nın bu konuya bir çözüm getirmesi gerektiğini belirtti. P K K'ya verilen destekle ilgili olarak Türkiye'nin sınırları içinde veya dışında tehditlere karşı ulusal ve uluslararası hukuk çerçevesinde mücadeleye devam edeceğini de vurguladı. Fidan, Amerika'nın P K K'ya sunduğu destekle ilgili endişelerini dile getirerek bu sürecin stratejik ilişkilerin ilerlemesinin önündeki en büyük engel olduğunu ifade etti. Bunun iki NATO ülkesi arasında bir tehdit oluşturduğunu söyleyen Fidan, terör örgütüyle ilgili çözüm bulunmazsa daha büyük bir karşı karşıya geliş riski taşındığını vurguladı. Bu durumun her iki ülkenin çıkarlarına hizmet etmediğini belirtti. Son olarak gelinen noktada yenilenmiş bir psikolojiyle daha pozitif bir gündemle yeni bir sayfa açarak yola devam etme imkanının olduğunu söyleyen Fidan, Türk-Amerikan ilişkilerinin uzun bir maziye ve sorunları çözme refleksine sahip olduğunu vurguladı.